Merhaba arkadaşlar tekrardan. Az önce aracımızın teybini söktük. Şimdi e, dönüştürücünün nasıl takılması gerektiğini anlatacağım. E, şöyle bir standart dönüştürücümüz var. Bu benim eski kullandığım Soundmax'in dönüştürücüsü. Hani normal seviye ses sistemleri için takabileceğimiz bir ürün. E, ben Reis H T L dört taktım. Dönüştürücüm arka tarafta. Ön tarafa takmamamın sebebi hani e, R C A kablosu burada kalorifer motorunun yanından geçiyor. E, elektrik olan yerlerden geçtiği zaman R C A kablosu parazitlenme yapabiliyor. Bu yüzden dönüştürücülerin arkaya takılması daha mantıklı. Şimdi dönüştürücünün montajını anlatayım size. Şu normalde aracımızın hani teybe gelen güç soketi. Şu da hoparlör soketi. Yani hoparlörde şu mavi eksi, kırmızılarda artı. Her artı her eksi bir hoparlör demek. Yani ön sol, ön sağ hoparlörlerden buradan çıkışından kablolarını alıyoruz. Ve dönüştürücünün şurada beyaz ve siyah bir kablosu var. Bir dakika. Şu beyaz ve siyah kablo e, bir hoparlörün artısı ve eksisi. E, diğer gri ve siyah gri olan da bir hoparlörün artı ve eksisi. Geriye şuradan üç tane kablomuz kalıyor. Mavi, kırmızı ve siyah. Kırmızıya sabit elektrik bağlıyoruz. Siyah şaseye bağlıyoruz. Burada kalan mavi kablomuzu da amfinin tetiklemesine giriyoruz. Benim dönüştürücüm arkada, öncelikle size o dönüştürücüyü göstereyim. Evet, Reis'in H T L dört dönüştürücüsü. Ee, benim şu kabloları önden hoparlörden taşıdım. Ve bu beş kanallı bir dönüştürücü olduğu için yani her hoparlörün ses seviyesini özellikle ayarlayabiliyorum. Bu dönüştürücü R C A çıkışına yedi volt veriyor arkadaşlar. Şu yaklaşık sanırım üç volt falan veriyor. Ve ses kalitesini acayip şekilde değiştiriyor. Bu şekilde dönüştürücü kullanmanızı tavsiye ederim. Şunlar önden gelen hoparlörden çıkışını aldığımız kablolar. Yani normalde şuraya bu dönüştürücüde de şu beyaz ve gri kablolara bağlanıyor. Bu şekilde dönüştürücü montajını yapabilirsiniz.